Herkese merhaba, ben Cem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki bin yirmi iki yılında okuduğum ve beni etkileyen diğer kitaplardan birazcık bahsetmek istiyorum. Daha önce de videoda bahsettiğim gibi aslında bunu bir seri haline dönüştürmeyi planlıyorum. Bu da ikinci bölüm olacak. Yine bol kuş sesi ve bol kitaptan bahsedeceğimiz oldukça güzel bir bölüm olmasını temenni ediyorum. İzleyecek olan herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Bunlara geçmeden önce, bundan önceki videoda biliyorsunuz bir ters basım olayından bahsetmiştim. Norgunk Yayınlarından James Joyce'un Ulysses isimli bu kitabı. Yayından sonra hemen Norgunk Yayın Evi ile iletişime geçtim ve onlara İdefix'ten kitabını satın aldığımı ve böyle bir sorunla yaş-, paylaştığımı, böyle bir sorun yaşadığımdan bahsettim. Ve sonrasında çok teşekkür ederim ki hemen benimle ilgilendiler ve kitabı geri göndermemi ve hemen yeni bir kitap göndereceklerini söylediler. Yeni kitabım da bu şekilde geldi. Hatta bana çok da güzel bir jest yapmışlar. Harry Blames'in Bloomsday kitabı Adım Adım Ulysses isimli bu rehber kitabı da onunla birlikte göndermişler. Ulysses karakterlerinin zihinlerinin içinden dünyaya bakan, tüm insanlık haline bu yolla ayna tutan bir kitap. Harry Blames bu klasikleşmiş incelemesi okura bir gezi rehberi gibi eşlik ediyor. Kitabı açıklarken Ulysses'in görünüşteki karmaşasının altında nasıl tutarlı bir anlam ve olay bütünlüğü olduğunu gözler önüne seriyor. Bunu yaparken bu bütünlüğü çerçeveleyen sembolizm katmanlarını da açıkça ortaya koyuyor isimli arka tarafında bir tanıtım bülteni var. Bunu da yine okuduktan sonra yavaş yavaş anlatmayı planlıyorum. Bu tarz kitaplar da beni oldukça etkiliyor. Çünkü karakter ve yaklaşıma bağlı olarak bu tarz incelemeler oldukça iyi ve yararlı olabiliyor diyerek bahsetmek istediğim kitaplara geçmek istiyorum. Bugün sizlere üç kitaptan daha bahsedeceğim ve bahsetmek istediğim kitaplar iki tanesi aslında hemen hemen aynı dönemi anlatan kitaplar. Bunlardan ilki Julia Alvarez'in Kelebekler Zamanı isimli bu kitabı olacak. Arka tarafındaki tanıtım bülteninden hemen şöyle ufak bir kesim sizlere okumak istiyorum. Efsanevi Mirabal kardeşleri anlatmıyor. Kalemi bir fırça misali dört hayatın dört resmini çiziyor. Yüceltmeye, öcüleştirmeye fırsat vermiyor. Tiranımızı da aynı tanrılaştırma hevesi yaratmıştır, diyor Alvarez. İşte bu yüzden onun kelebekleri çorbasındaki şehriyeden korkuyor, yastığının altına Trujillo resmi saklıyor, geceleyin utandığı elleri meşgul olsun diye haçıyla uyuyor. Bu hikaye kahramanların nasıl kahraman olduğunun hikayesidir. Arka tarafındaki tanıtım bülteninde de yazdığı gibi aslında otuz bir sene boyunca diktatörlük yapmış olan Trujillo dönemindeki dört kız kardeşin hikayesi.
Bu hikayeyle birlikte Mirabal kardeşleri tanımaya başlıyoruz ve gerçekten yaşamış olan bu kardeşlerin yaşadıklarını bize aslında birazcık da kurgusal yardımla anlatmaya başlıyor kitap ve oldukça akıcı, etkileyici ve güzel bir şekilde işliyor. O dönemi araştırdığınız zaman, o dönemi yakalamaya çalıştığınız zaman aslında karşınıza belli başlı kitaplar çıkıyor. Bunlardan bir diğerini de biraz sonra tanıtacağım. Bu kitapta oldukça etkileyici ve akıcı bir şekilde ilerlediği için aslında benim için ilk vazgeçilmez kitapların başında geldi. Çünkü o kız kardeşlerin özgürlük namına ve kendi ulusal bağımsızlıklarını kazanabilmek için, bu diktatörlük rejiminden kurtulabilmek için yaşadıklarını, yaptıklarını ve büyük cesurluklarını çok güzel bir şekilde anlatmış, irdelemiş ve bizlerin önüne çıkarmış. Yanlış bilmiyorsam ve hatırlamıyorsam aslında Salma Hayek'in de oynadığı bir filmi de mevcut. Ve bununla birlikte de işleyen süreç aslında hem film hem de kitap çok büyük ilgiyle karşılanmış ve günümüzde hala daha çok fazla seviliyor ve takip ediliyor. Eğer okumayanlar varsa Kelebekler Zamanı gerçekten birçok insana çok güzel bir şekilde ışık tutacak harika kitapların başında gelecektir. Hiç sıkılmadan oldukça keyifli ve güzel bir okuma sizi bekliyor. Yine aslında bilinç akışı tekniğiyle sayılabilecek bir geçmiş zamana gidiyoruz, bir gelecek yani günümüze dönüyoruz. Sürekli olarak olayların birbiriyle bağlantısını bu şekilde yavaş yavaş orta kısımdan itibaren yakalamaya başlıyorsunuz ve oldukça da güzel bir şekilde aktığını hissediyorsunuz. Kitabımız üç yüz doksan üç sayfa ve okudukça da yine bahsettiğim gibi çok büyük keyif veren kitapların başında geldi benim için bu sene. Bir diğer tanıtmak istediğim kitap yine Mario Vargas Llosa'nın Teke Şenliği isimli bu kitap olacak. Aslında geçen sene birçok arkadaşımın ve takip ettiğim kitap sayfaları sahiplerinin de geçen sene okuduğuna şahit oldum. Yine benim de keza geçen sene okuduğum mükemmel ötesi bir kitap. Yine otuz bir yıl Dominik Cumhuriyeti'nde hüküm süren ve bu süreçte yaklaşık elli bin insanın ölümünden sorumlu tutulan diktatör Rafael Trujillo, yani namı diğer Teke'nin iktidarı süresince yaşananlara, diktatörün has adamlarından birinin kızı Urania Cabral'in ve diktatöre suikast düzenleyen bir grup Dominikli vatanseverin gözünden bakışı. Olay kitabın arka tarafında bahsedildiği üzere üç farklı koldan ilerliyor. Yani üç farklı anlatımla birlikte aslında o dönem yaşananlara bir ışık tutuluyor. Yine çok farklı ve çok çeşitli kanallardan ilerleyişiyle birlikte aslında o dönemde neler yaşadığını bir de bu pencereden, bu kanattan görmeniz gerçekten çok çok güzel ve iyi olacaktır diye düşünüyorum. Yazarın yanlış hatırlamıyorsam Arjantin seçimlerinde aday oluşu ve Seçilememesiyle birlikte de aslında bir süreç olduğu söyleniyor bu kitabı yazması için. Çünkü yaşananları aslında arka planda gözükmeyen olayları bu şekilde daha iyi anlattı ve bir de buradan görmenizi istiyorum şeklinde aslında sessiz bir çığlık var bence birazcık da. Ve okuduktan sonra da gerçekten yani tüyleriniz diken diken oluyor. Çünkü orada yaşananlar ve otuz bir sene boyunca bunun devam etmesi, sanki her şey normalmişçesine ilerlemesi gerçekten olayı daha da korkunç boyutlara sürüklüyor. Bir diktatörün ülkesine kendi insanına verdiği zarar nasıl tanımlanabilir? otuz bir kayıp yıl, binlerce ölü, binlerce sakat, binlerce kayıp, yüzlerce işkence tekniği, yüzlerce türedi zengin, yurt dışındaki bankalarda biriken kara paralar, sansür, muhbirler, şantaj, köpek balıklarına atılan, vahşice yok edilen muha- muhalifler. Bunlar gerçekten yaşanan olaylar bu arada. Yani bütün her şeyle birlikte olan olaylar aslında sadece kitapta anlatılırken aslında yine kurgu dışına birazcık çıkılmaya çalışılmış, biraz taraflarında da yine kurgu tarafları devam etmiş. Bu şekilde oldukça güzel bir anlatımla birlikte sizi bekliyor diyebilirim. Bir diğer tanıtmak istediğim kitap yine Şili edebiyatından Alejandro Zambra'dan Okumamak isimli bu kitap olacak. Zambra'nın birçok kitabını okudum ancak beni en çok etkileyen kitap bu diyebilirim kesinlikle. Edebiyat üstüne yazılarını okumamakta bir araya getiriyor Alejandro Zambra. Kendi edebiyat yolculuğuna da yer verdiği bu içten bir o kadar da derinlikli yazılarında Bolaño'dan Tanizaki'ye, Cortázar'dan Kafka'ya, Buzzati'den Borges'e, Madame Bovary'den Yastıkname'ye birçok yazar ve eser hakkında tespitlerde bulunuyor diye bir açıklaması var. Gerçekten kitabı okurken çok çok keyifli ve çok güzel bir şekilde okudum. Çünkü her anlatışında farklı bir yazarla, farklı bir kitabıyla, farklı güzelliğiyle bizleri buluşturuyor. Ve bütün bunları aynı çatı altına topladıktan sonra o kadar güzel bir şekilde anlatmış ki, yani günümüz nesli aslında maalesef çok fazla okumuyor bizlerde. Ancak okumaya başlayacaksa aslında bu kitap onları okumaya sevk edecek en güzel kitapların başında geliyor diyebilirim. Çok büyük ve çok iddialı bir cümle olabilir ama gerçekten böyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü her hikayesinde, her güzel bir denemesinde sizlere çok güzel anekdotlar, çok güzel şeyler sunuyor aslında. İçerisinde oldukça fazla sayıda denemesi var. Bunu gazetelerde de yayınlamış, dergilerde de çıkanları var ve her birini yavaş yavaş sizlere anlatmaya devam etmiş aslında.
Örneğin şehir arkandan gelecektir tarzında bir burada denemesi var. Şehir arkandan gelecektir der Kavafis'in en meşhur şiiri. Aynı fikirde olmamak zor. Hele ki hayatımızı aynı sokakları arşınlayarak geçiriyorsak. Santiago'yu seviyorum. Bazen başka bir yerde yaşayamayacağımı da düşünüyorum. Ama pek çok Santiago'lu gibi ben de Santiago'nun muhteşem bir şehir olmadığını, en azından bu güzelliğinin gözle görülemeyeceğini kabul ediyorum. Tarzında yavaş yavaş ilerleyiş var. Aslında konuya girerken yazarlardan alıntılar var ya da farklı farklı öykülerden, farklı konulardan bahsedecekse mutlaka oralardan esintiler var. Bunun arkasından devam eden ikinci bir denemesi var. Orada da Roberto Merino'yu benimle aynı yollardan geçerken pekala hayal edebiliyorum tarzında yavaşça bir açıklaması var. Bu tarz açıklamalarıyla, bu tarz denemeleriyle birlikte çok çok güzel gidiyor. Kitaba ismini veren Okumamak'ta iki bin sekiz yılında yazdığı bir denemesiyle birlikte doksan üçüncü sayfada karşınıza çıkıyor. Jorge Edwards'ın Joaquin Edwards Bello'nun karakterinden esinlenerek yazdığı zayıf bir roman üzerine yorum yapmam gerekmişti tarzında açıklamasıyla birlikte aslında nereden nasıl getirdiğini söylemeye çalışıyor. Ve okudukça aslında birçok tanıdığınız yazarı ve birçok insanı gördükçe çok çok keyifle gidiyor. Özellikle son dönemde Macaristan edebiyatından çok fazla kitapların Türkçe'ye çevrildiği ve çok fazla okuyucunun merak saldığı edebiyata yöneldiği kısımlarda da Macaristan'da Yaz Tatili isimli yüz birinci sayfada bir bölüm var. Belki de Sándor Márai romanları da yaz tatili yapıyordur. Belki geçen yaz paletlerinin ve kovanın yanında pırıl pırıl parlayan roman şimdi okunmamış ya da yarı okunmuş sayfalarına yapışmış kumla her zamanki plaja dönüyordur. Bilmiyorum. Sándor Márai'yi okumadım. Yazın plaja da gitmem. Belki tam da yazın plaja gitmediğim için Márai'yi okumamış olabilirim. Tarzında yavaş yavaş açıklamalarıyla birlikte Macaristan edebiyatına da değiniyor. Çok çok eğlenceli, çok çok güzel. Eğer okumadıysanız kesinlikle bu kitabı okumanızı tavsiye ediyorum. Yine söylüyorum, çok iddialı, çok baskın bir cümle olabilir ama çok büyük keyif alacağınızdan adım gibi eminim. Bu eleştiri deneme kitabı Notos Yayınlarından çıkıyor. Zambra zaten çok keyifli ve çok güzel bir yazar bence. Diğer kitaplarını da zaman zaman yine ilerleyen haftalarda okuyup sizlere yavaş yavaş tanıtmayı planlıyorum. Ve bakalım sizler ne düşüneceksiniz? Ben de heyecanla bekliyor olacağım. Buraya kadar sabredip izleyen herkese bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.